Joe Biden'a sen cevap vereceksin. Bırak muhalefetle uğraşmayı. Ben muhalefette böyle bir yola girecek bir parti varsa onu en sert şekilde kınarım. En büyük ahlaksızlığı yapmıştır. Eğer böyle bir iktidar bize nasip olacaksa Allah bizi öyle bir iktidardan korusun. Hiç öyle bir niyetimiz yok. Bu arada şunu da tespit edelim. Amerika bunu yapmaz mı? Yapar. Amerika bunu yapmıştır. Amerika'nın tarzı budur. Amerika bunu dediğim gibi kapı kapı gezen parti liderleriyle ne konuştuğunu biz bilmiyoruz. Amerika belki bunu önceden de yaptı. Belki bu usulü bilen arkadaşlar bu usulü çok iyi bildikleri için şimdi şüphe içine girmiş durumdalar. Amerika, ben size bir şey söyleyeyim. Bu Doğu Akdeniz meselemize de ilgili 2004 Annan Planı öncesindeki 2003 Kıbrıs seçimlerinde bunu yapmıştır. Bu 20 Temmuz 2007 tarihli raporda kongreye sunulmuştur. O zamanki Amerika'nın Kıbrıs temsilcisi Thomas Weston eliyle Kıbrıs'taki muhalefet, Talat muhalefeti desteklenmiştir. Ve Amerika Talat muhalefetine verdiği destekle de bir nebze hatta bir hayli başarılı olmuştur. O zaman Talat koalisyon kurmuştur. Bu arada aynı muhalefete Türkiye'den kimler destek olmuştur? Bir de ona bakalım. Amerika ile beraber Kıbrıs'taki muhalefete Rauf Denktaş karşıtı, yani dava adamı, milli kahramanımız Rauf Denktaş karşıtı davadan uzak muhalefete Türkiye'den kim destek olmuştur? AK Parti hükümeti destek olmuştur. AK Parti liderliği destek olmuştur. Kimle beraber? Amerika ile beraber destek olmuşlardır ve muhalefeti başa getirmişlerdir. Allah'tan Annan planı geçmedi. Plan Annan planını geçirmekti. O gün Annan planı geçseydi bugün Doğu Akdeniz'deki pamuk ipliğine bağlı da olsa duruşumuzu sergileyemezdik. Bir Merkel'in telefonuna bakıyor, görüyorsunuz Doğu Akdeniz'deki durumumuz.